KİNG TEAM'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün 700 kupada bakın hangi karakteri çıkardım. Arkadaşlar bugün 700 kupada Sprout çıkardım. 10 numara karakter arkadaşlar. Hemen şu ücretsiz bir şey gelmiş, onu alalım. Arkadaşlar artık bu hesap sizin. Biliyorsunuz zaten tek yapmanız gereken yorumlara ben bu hesabı istiyorum yazmanız. Arkadaşlar bir iki maç yapalım. Şöyle istekleri arkadaşlar isterseniz kabul edin siz. Ben kabul etmiyorum istekleri. Bakalım nasıl bir karaktermiş bu. Arkadaşlar tek yapmanız gereken yorumlara yazmanız. Buradan bul geliyor. Şunu. Arkadaşlar buraya atsanız bile ne seke seke gidiyor kime çarparsa. O iki kişi birden sıkıştırdı arkadaşlar. Şunları alalım ya. Ya bir onu alamadık ya. Son anda gitti. Bir el daha oynayalım. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar seke seke gidiyor. Şuraya attım. İnternet biraz donuyordu. Şuraya attım, gidebildiği yere kadar gidiyor. Şuradan hemen geldi biri. Gel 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 gel. Şöyle arkadaşlar ultisi de çok güzel. Savaş topunda çok güzel oynanıyor bu karakterle. Nereye kaçtı ya? Şunu arkadan kapatalım. Üf, olmadı ya. Arkadaşlar bir elde savaş topunda oynayalım. Ondan sonra bu hesap sizindir. Şöyle arkadaşlar son el oynayalım. Arkadaşlar bu arada güncelleme geldi. Artık şöyle emojimiz var. Emojimizi gönderebiliyoruz. Şuradan geçelim.
Şuradan biz gülen yüz gönder. Topu şöyle arkaya atalım, adam kaçamazsın. Kaçamadı. Şu topu alsam ben. Barley, Barley ne yaptım Barley ya. Şuradan hemen. O El Primo nereden çıktı? Şu Barley'i hemen alayım. Aldık. Lan sen kaçarsın değil mi? Sen kaç lan. Gol atacaklar. Gol attılar. Evet arkadaşlar, gördünüz. Çok güzel bir karakter. Artık bu hesap sizin arkadaşlar. Tek yapmanız gereken yorumlara yazmanız ve beğenip abone olmanız. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.